Arkadaşlar, Brookhaven'da araba olabiliyorsunuz. Gerçekten diyorum, araba olayı alabiliyorsunuz. Bakın berberde veya kuaförde, kuaförün orada duruyorsunuz. Sonra da bu kısma girip burada her şeyinizi kaldırıyorsunuz. Benim propandamda tek şapka olduğu için propandamda şapkayı kaldırarak propandamın kelliğini gösterdim. Sonra da kendi boyutunuzu küçültüyorsunuz. Sonra da cildinizi siyah yapıyorsunuz. Sonra da kıyafetler kısmından buraya giriyorsunuz ve bunu seçiyorsunuz. Neden seçtiğimize bakmayın. Bu karakterimizi tamamen siyah yapıyor. Sonra da bu kısma girip buraya cars yazıyorsunuz. Yani İngilizce'de arabalar anlamına geliyor bu. Birazcık bekleyin. Beklemeye de gerek yok. Sevdiğiniz arabayı seçebilirsiniz. Ben şu sarı arabayı seçtim. Bir tane araba seçtikten sonra arabalardan kırmızı motoru seçiyorsunuz. Yani bunu. Böyle bu ortaya çıkıyor. Sonra buna biniyorsunuz. İnternetim mi kesildi benim? Ne oluyor? Neyse. Motorla kuaförün içine giriyorsunuz. Ben şu an girmeye çalışıyorum. Sanırım oluyor. Çok yakındayım şu an. Haydi Mr. Kübar'da başarabilirsin. Mr. Kübarda'nın gücü. Ne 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 ne. Sonra da kuaföre motorla girdikten sonra buraya geliyorsunuz. Bakın şurada Get Hair Washed yazması gerekiyor bunun üstünde. Sonra Get Hair Washed'a basıyorsunuz. İşte bak gerçekleşiyor. Sonra da arabayı kaldırabilirsiniz. Bak yine de bozulmuyor. Sonra da kendinizi büyütebilirsiniz. Bak böyle de bozulmuyor. Bak sadece zıplayınca bozuluyor. Kuaförden dikkatlice çıktıktan sonra işte kendinizi arabaya çevirebilirsiniz. Ayarlar kısmından bunları aktifleştirebilirsiniz. Bu şekilde koşmayı alıp sanki gerçek bir arabaymış gibi hem koşma butonuna basılı tutarak hem de yürüyerek, yani hem koşma butonuna basarak hem de yürüyerek hızlanabiliyorsunuz. Yani koşabiliyorsunuz.
Bu glitch gerçekten çok iyi. Denemelisiniz. Gerçekten oluyor. Sadece zıplayınca bozuluyor bu glitch. Ama bence onun dışında böyle bir araba olmak çok iyi. Böyle herkesi şaşırtırsın.
Ben bir arabayım.
Ben bir minik arabayım diye herkesi şaşırtırsınız. Ulan bu nasıl arabaya dönüştü diye şaşırırlar. Bakın şu an markette araba olarak geziyorum. Ben arabaların bebeği oldum. <laughs> Arabaların bebeği. Minikar. Adlandıracağım, dur bir dakika. Minikar. Bu gerçekten çok garip lan. Şu an gerçekten çok garip bir şeye dönüştüm. Salıncağı gibi bir şeye binerseniz de bozuluyor. Mesela yüzerseniz bile. Ben şu an buraya biri bulup onu şaşırtmak istiyorum. Daycare'de biri mi var? Yokmuş. Şöyle koşacağım. Ev kameraları çalışmıyor. Bak şurada biri var. Neyse. Bence karakter çok iyi duruyor. Böyle minik bir araba olabilirsiniz. Bu bug'ı deneyin. Gerçekten çalışıyor. Bak burada bir araba var. Ben kendi kendine çalışan minik bebek bir arabayım. İçinde biri bile yok. Aslında var, o da benim. Lan neden bindirdin beni? Şimdi ben bug'ı tekrar uygulamaya çalışırken. İşte bug'ı tekrar uyguladım. Ni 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 ni. Ben küçük bir arabayım. Hem de kendi kendine çalışıyorum. Gerçekten bir araba oldum şu an. Gerçek bir araba gibiyim şu an. Neyse. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yoksa bu minik canlı araba sizi ezer.